Arkadaşlar bu bölümde hücre duvarı, diğer adıyla hücre çeperi ile ilgili konuşacağız. Hücre zarı tüm hücrelerde ortak olarak bulunan bir yapı idi. Ancak hücre duvarı tüm hücre tiplerinde ortak olarak bulunmayacaktır. Bazı canlı gruplarında bulunabilecektir. E, o canlıların sahip olduğu hücreler hücre duvarına sahip olabilecektir. Bu görüntüde hücre zarını görüyoruz ve dış kısımda bulunan hücre duvarını görmekteyiz. Bu görüntü bir bitki hücresine ait olan bir görüntü. Gördüğünüz moleküller selüloz moleküllerinin e, genel olarak gösterimi. E, bitki hücrelerinin hücre duvarı selüloz yapıdadır diyebiliriz. Hücre duvarının hangi canlı gruplarında bulunduğu bizim için önemli. Genel olarak bitki hücrelerinde bulunduğu bilgisini e, çoğunlukla biliyorsunuz. Ancak bu bilgilerinize bakteri hücrelerinde ve mantar hücrelerinde de yine hücre duvarının bulunduğu bilgisini eklememiz gerekmekte. Hücre duvarının özelliklerine bakmak istersek az önce size bahsettiğim, bakın burada mantar hücreleri ve bakteri hücrelerinde bitki hücreleri dışında da hücre duvarının bulunduğu bilgisine rastlamaktayız. E, mantarlar çok hücreli ökaryot hücre tipine sahip olan e, bir alemdir. Bakteriler ise prokaryot hücre tipine sahiptirler diyebiliriz. Bu canlıların hücrelerinin hepsinde, e, bu canlı hücrelerin hepsinde hücre duvarına e, diğer adıyla hücre çeperini rastlamamız mümkün. Ancak hücre zarının yapısı e, tüm canlılarda benzer içeriğe sahiptir. Karbonhidrat, yağ ve protein molekülleri bulundurmaktadır. Hücre çeperi için farklı canlı gruplarında içerik olarak aynı özellikte olduğunu söyleyemeyiz. Bunun anlamı bizim için şu: bitki hücrelerinde hücre duvarı burada bahsettiğimiz gibi selüloz yapıda iken mantar hücrelerinde hücre duvarı kitin yapıda olması gerekmektedir. Bakteri hücrelerinde ise hücre duvarı karbonhidrat ve protein moleküllerini bulundurmaktadır. Arkadaşlar bitki hücrelerinde bulunan bu selüloz molekülünün bir polisakkarit olduğunu ve polisakkaritlerin karbonhidrat olduğunu hatırlayalım. Kitin ise, kitin ise yine bir polisakkarittir. Mesela selülozdan bir farkı vardı. Kitin yapısında azot bulunduran bir polisakkarit molekülüydü diyebiliriz. Yani kitin de yine bir karbonhidrattır denilebilir. Bakteri hücrelerinde ise karbonhidrat ve protein yapıda bir tabaka halinde hücre duvarına rastlamamız mümkündür. Yani hücre duvarı buradan çıkarttığımız sonuca göre farklı hücre çeşitlerinde farklı içeriklerde olabilmekteymiş. Bunun dışında hücre duvarına ait olarak bitki hücreleri için Evet, şöyle bir bilgiden bahsettik. Pektin, lignin, süberin gibi maddelerin hücre duvarına birikebileceğinden bahsettik. Bitki dokuları farklı hücre tipleri içereceklerdir ve bu farklı hücre tiplerinin bazıları hücre çeperine, örneğin pektin gibi bir maddenin birikmesi, lignin gibi odun özü anlamına gelen bir maddenin birikmesi, süberin gibi mantar özü anlamına gelen bir maddenin birikmesi ile farklı özellikler gösterebileceklerdir. Hücre çeperinin bitki hücrelerinde genel olarak söyleyecek olursak zaman içerisinde selüloz birikimini arttırarak kalınlaşması söz konusu olacaktır. Hücre çeperi kalınlaşmış bir hücrenin e, yaşlandığını, e, yaşlandığı kanaatine de e, varabiliriz. <clears throat> Hücre çeperinin bir başka özelliği ise madde geçirgenliği ile ilgilidir. Arkadaşlar burada hücre zarıyla bir karşılaştırma yaparsak hücre zarının yarı geçirgen olduğunu hatırlamamız gerekmekte. Yani bazı maddeler geçebiliyor, bazı maddeler geçemiyordu. Ama bakın hücre duvarı tam geçirgendir. Bunun anlamı madde ayrımı yapmadan bir geçişin sağlanmasıdır. Duvarda bulunan geçitlerle bu geçişler sağlanabilecektir. Hücre çeperi ölü özellik göstermekte ve sert olmakta diyebiliriz. Sert olması kıvrımlar meydana getiremeyeceği anlamına gelecektir bizim için. Biraz önce zar ve çeperin ufak çaplı gerekli durumlarda karşılaştırmasını yaptık. Bu şekilde e, maddelerle net olarak bir karşılaştırmayı da e, e, yapalım <clears throat> istiyorum. Biraz önce bahsettiğimiz gibi hücre çeperi ölü. Ama zar canlıdır. Zarın canlı olması yapısında bulundurduğu enzimlerle kaynak, enzimlerden kaynaklanmaktadır diyebiliriz. Hücre zarı yarı geçirgen, diğer adıyla seçici geçirgendir. Bazı maddeler geçebilir, bazı maddeler geçemez. Ama çeper e, maddelerin geçişini tam geçirgen bir şekilde sağlamaktadır. Hücre zarı kıvrımlar oluşturabilir. Burada da bahsedilmiş. Esnek özelliktedir. Yani esnek olduğu için kıvrımlar oluşturabilir diyebiliriz. Örneğin mikrovillus hücre zarının oluşturduğu kıvrımlara karşılık gelmekteydi. Çepere baktığımız zaman çeper sert bir yapıda olduğu için kıvrımlar oluşturmayacaktır. Bu özellikle ilgili aslında şöyle bir şey de belirtebiliriz. E, hücre çeperi bitkinin destekliğini de sağlayabilecek özelliktedir denilebilir. Çünkü bitkinin bütün hücrelerinde bu çeper yapısına rastlayacağız. Bu çeper yapısı sert özellikte olacak. Dolayısıyla bitkinin destekliğinde e, bir miktarda olsa işleve sahiptir diyebiliriz. Zarın hareketli özellikte olması fosfolipid molekülleri ile ilgili olan bir durum. Hücre çeperi ise hareketli özellikte değildir. Arkadaşlar zarda karbonhidrat, yağ ve protein gibi moleküller bulunurken Çeperde de az önce bahsettiğimiz gibi örneğin bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin, bakterilerde karbonhidrat ve protein bulunan farklı tipteki hücre çeperleri yine organik moleküller bulunduracaktır denilebilir. Yani yapısında organik moleküllerin bulunması hem zar için hem de çeper için ortak olan bir özelliktir. Hücre çeperi ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar.